Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yine <clears throat> bir buçuk, bir hafta falan oldu. Video atamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, şöyle göstereyim. Üstüme başımın halinden de anlaşıldığı gibi boya, badana, evin tadilatıyla uğraşıyorum. Hatta oradan artan sıvaları kapının kenarlarına böyle doldurdum. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın kenar boşluklarını, şuraları alçı sıvayla doldurdum. Kenarlarda boşluk kalmasın diye. Ee, her video başlarken şöyle derece alalım. Ee, ve nem de, nem oranımız gördüğünüz gibi bu aralar yetmiş bir. Ee, iki gün boyunca camı açık bıraktım. Derece e, on altı nokta altı. İç sıcaklık, dış sıcaklıkta on beş nokta yedi, yani cama e, gelen sıcaklık şurada gördüğünüz gibi. Şimdi e, sizlerle bayağı bir e, ayrı kaldık. O dönemde neler oldu? Gördüğünüz gibi yavrularımızın hepsini yeme alıştırdım. Bunu göstereyim öncelikle. dört yeşil bir mavimiz var. iki tane tepeli, e, iki tane de kanatlarını gördüğünüz gibi yeni yeni uzayan var. E, bu kuşları da Allah'ın izniyle iyileştireceğiz. Burada e, burada Mehmet kardeşimin beyaz kuşu yuvaya giriyor. Bu aşağıdaki kuşum e, yaklaşık üç tane yumurtlamıştı. Sabah e, kafesten kaçtığını gördüm. Ve yumurtalar soğuktu. Şimdi bakacağım yumurtaları ısıtmış mı diye. Çünkü yumurtalarda kanlanma vardı. Eğer ısıtmadıysa yumurtalar bozulabilir. Bunda şu an bir şey yok. Şu diğer ikisi kanlıydı. üç yumurtadan iki tanesi. Evet, ısıtmış biraz. Evet, kanlı ve kalp atışı var. Güzel. Son yumurtaya da bakalım. üç tane yumurtladı. Gerisi gelmesi lazım. Son yumurtada da evet, ufaktan bir kanlanma var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yumurtamız var. iki tanesinde kanlanma var. Bu arada jumbom e, bakın şu anda dışarıda yakaladım. E, bu jumbom beş tane yumurtladı. E, iki tanesi e, kendisinde şu anda dolu olan. E, diğer üç taneden bir tane daha, iki tanesini ben aktardım. Çünkü e, kuşumu fazla yormak istemiyorum. İki yavru bakması benim için yeterli jumbo olduğu için. E, kafese koydum. Koyduklarımı da işaretledim. E, güzel yavru baktığı için ona koydum. Ona koyduklarımdan bir tanesi de dolu. Onun beş yumurtası var. Onlar da boş hepsi. E, o yüzden ona aktarma yaptım. Onu anlatacağım size. Bugün de şöyle bir genel durum. Neler oluyor, neler bitiyor. Ha, şu jumboları geçtik. E, yuvada yatıyor, yumurtlayacak Mehmet kardeşim. E, haberin olsun. Bakın arkadaşlar, Sinan kardeşim getirdi bu kuşu bana. Bu kuş kısmi felç. E, geldiğinde yerden hiçbir hareket yapamıyordu. Yani yerde yapışık duruyordu, ötmüyordu. Gözünde etmeni gibi bir şey çıkmış. Sinan kardeşim şu anda iki gün oldu. D, D vit üç vitamini veriyorum. Ağzına günde bir damla, iki damla damlatıyorum.
Gördüğün gibi şu anda kuş tünekte, e, uçamıyor fazla ama bakın gördüğünüz gibi uçamıyor ama normal e, tünekte durma ve şey e, diğer hareketlerine geri döndü. Ayaklarını hani kullanamıyordu hiç. Böyle yerde yapışık duruyordu. Şu anda gördüğün gibi tünekte durabiliyor. Kanatları da zamanla açılacak. Buna güzel bir tedavi uyguluyorum. David üç ile. E, gördüğün gibi yavaş yavaş ilk geldiğinde kafesin dibinde yerde yapışık duran kuş. Gözünde bir etbeni çıkmış. E, onun içinde e, bir şey yapabileceksek yapacağız. Suyunu da aşağı koydum. Hayvan rahat içsin diye. Şimdi bu suyunu eski yerine alabilirim. Çünkü kuş buraya kadar çıkabiliyor. Buradan da suyunu içebilir. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi burada e, Pamuk adlı kuşumuzun yavruları da büyüyor. E, kaç tane yavru büyüdüğünü söylemiyorum. Sürpriz. Sinan kardeşimin iki tanesi. Renkler çok güzel. Şimdi bu kuşumuz yumurtlamıştı. Bunun yumurtalarına hiç bakmadım. E, şu anda çıkarsa bakacağım ama yumurtalar bana boş gibi geliyor. Geldi biraz. Bunun da hiç çıkmaya niyeti yok ya. Çıksana. Kapıyı bulamadı herhalde. Hmm, bunun yumurtaları boş sanırım. İlk kuluçkası. üç tane yumurtlamış maşallah. Çiftleşememiş olabilir veya bilmiyorum. İlk kuluçkasında olduğu için. Aa, yumurtanın birini de dışarı atmış. Bir tanesinde de kırıklık gördüm. Yani bu kuşları fazla rahatsız etmememe rağmen bu yumurtayı neden atmış ben onu anlamadım. Hemen yumurtaya bakalım. Aa, yumurtayı atmamış arkadaşlar. Yumurtayı yeni yumurtlamış. İçeride yetiştirememiş, dışarı yumurtlamış. Yumurtanın kabuğu daha yeni yeni sertleşiyor. Size şöyle göstereyim. Hayvan yumurtayı yetiştirememiş. İçeriye de dışarıya yumurtlamış. Şu anda kabuğu daha yeni sertleşiyor. Bakın daha saydam şekli duruyor. Hayvanın günahını almayalım. Gördüğünüz gibi daha kuş yeni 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 yumurtlamış arkadaşlar. Dördüncü yumurtasını. Yumurta soğuk. Kabuğu da yeni yeni sertleşiyor. Bu yumurtayı da buraya koyalım. Hayvan en azından yatsın, belki doludur. Bir iki yumurtada ezik gördüm bir yumurtada. O niye öyle oldu onu anlamadım. Evet, şimdi böyle geçiyoruz. Şimdi e, nereye geçtik?
Şimdi içeriye geçiyoruz arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında son durumlar böyle. Ee, ileride size şu e, kuşumda astım var. David üç verdim. Sizlere göstermiştim. Şu anda biraz toparladı da buna astım tedavisi uygulayacağım. Sizlerle paylaşacağım. Ee, burada <coughs> e, şunu söyleyeyim. E, şu mavi kuşumu hatırlarsınız, Şov Jumbo'mu. Çok kötü bir durumdaydı. Güzel bir tedavinin ardından kendini nasıl toparladığını görüyorsunuz. Ee, burada e, şuradaki kuşumun iki yavrusu e, yumurtadan çıkartmıştık, hatırlıyorsunuz. E, iki tane yavrusu kaldı. Beş tane yumurtadan iki yavru kaldı. İki tanesi biliyorsunuz çıkamadı. Bir tanesi e, biz çıkardık. İkisini biz çıkardık. Biri yaşadı, biri yaşamadı. Zaten e, biri de içinde ölmüştü. E, yumurtaları, kabukları bu dönemde çok sertti. İyi vitamin aldığından dolayı kuş. İkinci kuluçkada biraz e, yumurtalar sertti. Gördüğünüz gibi bu kuşumda da e, altı yumurta var ama bunlardan üç tanesi Jumbo'nun yumurtası. Bir tanesi dolu. Bir tanesini de bugün attım. Yeni yumurta olabilir. Birkaç gün yattıktan sonra kanlanıp kanlanmadığına bakacağım. Ondan sonra karar vereceğiz. Burada şimdi boşta bir tane dişimiz var. Gördüğünüz gibi jumbo dişimiz. O da yuva seçsin diye bekliyoruz. İki tane şu anda yuvalıklarda olan kuşumuz var. Ee, diğer kuşları gördüğünüz gibi kafese çektik. Yumurtlamaya devam ediyorlar. Ee, şimdi burada e, şunu da söyleyeyim sizlere. Ee, bu kuşumuzu e, sabah dışarıda gördüm. Yumurtalar biraz soğuk gibiydi ama az önce baktığımda e, yumurtalarda kanlanma, e, kanlanma zaten var da yumurtalarda şey devam ediyor. E, kalp atışı devam ediyor. Kalp atışını gördüm. O yüzden bir sıkıntı olmadığını sizlere söyleyebilirim. Bakın bunun da yuvası çıkmış. Bunun yuvasını da takalım. Evet, e, üretim durumları böyle devam ediyor. Şimdi şu e, en son uyguladığım tedavi e, yaptığım kuşları da göstereyim. Bakın kanat kuyrukları görüyor musunuz? Kanat ve kuyruk, bakın kuyruklara bak. Kuyruk sıfırken kuyruklar şu anda bakın ne kadar atan filizlerin hepsi çıktı. Bu kuşların bakın kafasındaki tüyler bile çıktı. Ee, Onur kardeşimizden aldığımız sıfır tüy, yani sıfır kanat vardı. Şu anda bakın kanat ve kuyrukları ve sırtındaki yeşil e, mavimsi böyle bir tüylenmeler var ya, onların hepsi şu anda çıkmış durumda. Kuyruklar da uzuyor, kanatları da uzuyor. E, bunlara ne yapıyoruz? Bunlara David üç veriyorum takviye olarak. E, burada gördüğünüz e, kuşlarımızın yeşillerin hepsi dişiye benziyor. Bir tane erkeğe benziyor. Aralarında iki tane tepeli var ama hepsi tepeli kan. Ve şu mavi olan da tepeli kan. Ee, Onur kardeşimize verdiğimiz kuşun kardeşi, tepeli kuşun kardeşi. Zaten babaları tepeli şu salmada olan.
E, buradan üretim fazlası olan kuşlarımızdan sahiplendireceğiz. E, şuradakilerden zaten e, yeşillerden e, Sinan kardeşimiz tepelilerden birini istiyor Talip. Diğerlerini de e, isteyenler var. Sahiplendireceğiz yavaş yavaş. Yeme alıştılar maşallah. İki tanesini kendi annesi babası bakarken iki tanesine bu baştaki yuvadaki kuşa baktırdık. Ee, onun yumurtaları boş çıkıyor. Hala yeni yumurtaları da boş. Ama ben e, o kuşu ne satıyorum ne başka bir şey yapıyorum. Eşiyle birlikte salmada kalmalarını sağlıyorum. Sebebi de nedir? Jumbo'mun yumurtasından mesela bir tane attım. E, bunun fazla yumurtası olursa bunun yumurtalarından oraya bir tane kaydıracağım. E, iki tane, üç tane dolu yumurta oraya kaydıracağım. E, güzel yavru bakabildiği için ona baktıracağım. E, hem de diğer kuşların yük e, yükünü azaltmış olacak. Bu da sizler için güzel bir e, tavsiye olabilir. Yani ileride bir gün böyle bir şey olur, bir durumla karşılaşırsanız boş yumurtlayan kuşunuzu e, popo tüyü kesimi videosunu izleyip oradakilere uyguladınız ve diğer her şeyi yaptınız ama dolu yumurta alamadınız. E, bu sefer ne yapmanız gerekiyor? O kuşu yumurtluyorsa, boş yumurtluyorsa bile e, diğer kuşlarınızın yumurtasından altına kaydırarak o kuşu e, boşuna hani değiştirip e, heba etmeyin. E, bir kuşunuz altı yedi yumurta yapıp hepsine bakamıyorsa üç tanesini kaydırın, o baksın. E, ondan, onun yumurtasından da diğerine boş yumurta kaydırın birkaç tane. Hani yumurta sayısı fazla eksilmesin. Fazla eksilirse yatmıyorlar. E, dediğiniz gibi aktarma yaparak e, öbür kuşa baktırırsınız. Hem o kuşun yükünü hafifletirsiniz hem de e, altıda altı yumurtanın hepsini de alabilirsiniz. Sağlıklı bir şekilde yavru alabilirsiniz. E, böyle sizin için güzel bir yöntem olabilir. E, bugünlük videom bu kadar. Şu ev tadilatı bittikten sonra hızlı şekilde videolarımı çekmeye devam edeceğim. E, biraz kusuruma bakmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi günler.